Kanser hücresinin özellikleri nelerdir? Bitkiler insan vücudu için zararlı olabilir mi? Hangi kanser türlerinde fitoterapi desteği alınmalı? Kemoterapi gören bir hasta fitoterapi desteği alabilir mi? Bitkilerle tedavi yöntemlerini tıbbi farmakolog ve fitoterapist Profesör Doktor Mustafa Iraz anlatacak az sonra.
İyi ki varsın tüm hızıyla devam ediyor. Tıbbi farmakolog ve fitoterapist Profesör Doktor Mustafa Iraz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bugün kanserden bahsedeceğiz. En korktuğumuz şey.
Evet.
Özellikle ben bu konuda çok e, tedirginim. İnsan gerçi korktuğu şeyi çekermiş ama inşallah bizden uzak olsun. Kanserle ilgili sizin e, bilgilerinize ekran başındaki seyircilerimizin de ihtiyacı var. E, kanser hücresinin özellikleri nelerdir?
Ee, öncelikle şuradan başlayalım isterseniz. Ben tıbbi farmakoloji uzmanıyım. Yani ilaç bilimi uzmanıyım. Bunun yanında fitoterapi. Fitoterapi, bitkiler veya bitkilerden elde edilen ürünlerle yapılan tedavi. Fitoterapi eğitimi, arkasından bir homeopati eğitimimiz var. Bu üçünü birleştirince kanser için çok çok güzel bir kombinasyon ortaya çıkıyor. Biz de bu tecrübelerimizi kanser hastalarıyla paylaşmak, onlara yardımcı olmak ve e, başta girişte söylediğiniz gibi o paniği yaşayan insanlar, o korkuyu yaşayan insanlara bir nebze faydalı olmaya çalışıyoruz. Ve bize gelen hastalarda e, çok güzel sonuçlar aldığımızı, bazı hastaların tamamen iyileştiğini söyleyebilirim. İyileşmeyenlerin bir kısmında ise ilerleyişin tamamen durduğu, ki bu kanserde çok çok önemli bir aşamadır. Bunun yanında kemoterapi ile birlikte kullanılması durumunda yan etkilerin ciddi şekilde azaldığını görüyoruz. Onun için mutluyuz gerçekten. Ve bu tecrübemizi kanser hastalarıyla ve yakınlarıyla paylaşmak istiyoruz. Ee, bu programda bizim için bir fırsat oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Hoş geldiniz.
Şimdi kanser nedir? Kanser hücresi nedir? Genellikle hastalarımızın şöyle bir problemi var. Çok hastalıkları hakkında bilgi sahibi olmuyorlar. Süreçler hakkında bilgi sahibi olmuyorlar. Onun için biz bana gelen her hastayla en az bir saat zaman geçiriyorum. O bir saat içerisinde hastalık hakkında çok az şey bildiklerini fark ediyorum. Onun için kanser nedir? Bu konuyu açıklamak, bu konu hakkında hastaya ve yakınlarına bilgiler vermek, süreç hakkında bilgiler vermek onları çok rahatlatan bir şey oluyor. O nedenle burada kanser hücresi nedir, özellikleri nelerdir, niçin kanserleşir bunu bilmekte fayda var. Sağlıklı bir hücre Belli bir müddet bölünür, bölünür, bölünür. Ondan sonra spontan, yani kendiliğinden ölmesi gerekir. Buna apoptozis diyoruz. Ama kanser hücresi bölünmeye başlar, bölünür, bölünür ve ölmesi gerektiği zaman, apoptotik ölüm gerektiği zaman ölmez. Bölünmeye devam eder. Böylece bir tümör kütlesi meydana gelir. O tümör dediğimiz, ur dediğimiz yapı oluşur. Ve e, o ur dediğimiz yapı sağlıklı hücrelerin bir anlamda nasibini çalmaya başlar. Vakumlayarak kandan şekeri alır. Hmm. Ve şeker dediğimiz yapıyı kanser hücreleri normal hücrelere göre on beş ila on sekiz kat daha fazla tüketir. Hmm. Yani bir vampir içimize girmiş de diğer sağlıklı hücrelerin nasibini çalıyormuş gibi bir durum vardır.
Evet.
Onun için bu kanser hücresinin metabolizmasını da bilmek çok çok önemli. Şimdi kanser hücresi bir, hızlı çoğalıyor. İki, apoptotik ölüme gitmiyor.
Yayılıyor dedikleri şey sanırım, değil mi?
Bu yayılma üç şekilde olur, onlara da gireceğim. Ee, ikincisi, kanser hücresi apoptotik ölüme gitmez. Ölmez yani, sürekli çoğalır. Üçüncüsü, e, kanser hücresi genç bir hücredir. Olgunlaşmamış bir hücredir. Onun için sürekli bölünme kapasitesi, hızla çoğalma kapasitesi vardır. Dördüncüsü, kanser hücresinin genetiği değişmiştir. Ya da epigenetik dediğimiz D N A'yı etkileyerek hızlı bölünmesini tetikleyen içerisindeki bir mekanizma vardır. Bunun birçok sebebi olabilir. Bunlar çok uzun bir konu girersek. Ondan sonra kanser hücresi sağlıklı olarak fonksiyonlarını yerine getiremez. Hangi organdaysa hücre var ama işlem yapmıyor, fonksiyonlarını yapmıyor, yapması gereken sentezleri meydana getirmiyor demektir. Örneğin bir bazal membran dediğimiz bir şey var. Şu masanın zeminini e, o bazal membran sayalım. Hücreler bunun üzerine otururlar ve bu bazal membranı sürekli yenilerler. Yani bir sentez yapıp orayı taze, yeni tutarlar. Ama kanser hücresi bunu yapamaz. Bunu yapamayınca hem içeriye doğru hem de dışarıya doğru büyümeye başlar. İşte bu büyümede komşuluğuna yayılıyorsa, temas ettiği yöne doğru yayılma varsa buna invazyon diyoruz. Bulunduğu yeri istila etme. Yayılmanın birinci şekli budur.
Yerleşiyor artık.
Evet. Yayılmanın ikinci şekli lenfatikler dediğimiz lenf sıvısıyla, yani ak kan olarak bilinen lenf sıvısıyla olan yayılma, o da lenf bezlerine olan yayılmayı doğurur. Çok klasik bir örnek verirsek bayanlarda meme kanserlerinde koltuk altı lenf bezlerine yayılma bu şekildedir.
Üçüncü yayılma şeklimiz de kan yoluyla kanser hücrelerinin kana geçip oradan uzaktaki organlara ulaşmasıdır. Örneğin bir prostat kanserinin beyine sıçraması gibi ya da akciğer kanserinin beyine sıçramaları, sıçraması, bir pankreas kanserinin karaciğere yayılması, kolon kanserinin karaciğere yayılması gibi. Bunlar da uzak metastaz dediğimiz şeydir. Bu uzak metastaz dediğimiz şeyin önemi nedir? Evreleme dediğimiz şey de bu uzak metastaz çok önemli bir konu. Hani kaçıncı evredeyim diye bir şey ve şöyle bir olumsuz tabir ama dördüncü evreye gelmiş, son evreymiş ifadeleri. İşte bu dördüncü evreye gelme olayı bir tümör bulunduğu yerden uzaktaki bir organa, başka bir organa yayılmışsa evre dört olur. Bu bir tanımlamadır.
Hmm, evet anlıyoruz.
Tabii hastalarımız bu evre dört kavramını duyduklarında çok korkuyorlar. Sanki her şey bitti gibi bir psikolojiye kapılıyorlar. Oysa öyle değil. Evre dörtteki hastalar da iyileşebilir. Nitekim iyileşen hastalarımız da var. Evre dört olup iyileşen hastalarımız var. Hatta şöyle son günlerde karşılaştığım birkaç vaka ardarda yumurtalık kanseri, over kanseri, evre dört. Hatta bazıları ameliyat olmuşlar, ameliyata rağmen yayılmış. Ve bu hastalarda çok güzel cevaplar aldık. Son birkaç günde aldığım üç tanesinin birlikte tamamen iyileştiğini görmek çok çok güzel bir sonuçtu.
Çok güzel. Bu arada e, sözünüzü kesiyorum.
Ama bu bir süreç, bir günde olmuyor. Yani bu bir günde olmuyor dediğim şu, e, hastalar çok hızlı cevap bekliyorlar. Böyle bir şey yok. Kanser bir günde gelişmediği gibi bir günde iyileşmiyor. Bir evet. süreç var. O sürece katlanırlarsa, katlanmaktan maksadım sabretmek. Çünkü bizim kullandığımız fitoterapi çok soft, çok yumuşak, hastaya zarar vermeden, o kadar yumuşak ki evindeki hayatın konforunu hiç değiştirmeden yaptığımız bir destek tedavisi bu.
Çok güzel. Bu arada ekranları başında tabii merak edenler var.
Onun için
E, WhatsApp hattımızdan bize sorabilirsiniz. Hocamız buradayken e, aklınıza takılan her şeyi bize WhatsApp hattımızdan şu anda ekranda e, tüm sorularınızı alabiliriz. Buyurun devam edin siz.
Şimdi konu çok geniş. Hangi tarafına gitsek o tarafı uzun uzun konuşabiliriz. Onun için e, konuyu dağıtmak çok istemiyorum.
E, şöyle diyelim, dördüncü evre sanırım son evre değil mi?
Evet, niye son evre? Hemen buradan başlayalım.
Evet.
Niye son evre? Bu bir evrelemek bir tanımlamadır. Hastanın bir resmini çekip senin kanserin ne kadar yayılmış bunu ifade eder. Bu tedaviyle ilgili direkt bilgi vermez. Evre dört demek tedavin olur olmaz demek değildir.
Biz tabii evre dört deyince direkt aklımıza tamam son aşamada artık hiçbir tedavisi yok, bitmiştir her şey gibi algılıyoruz.
Evet, bunu, bunu şöyle e, <laughs> inşallah e, e, bunu şöyle tanımlayalım.
Allah yaşatmasın tabii.
E, ev, evre bir, iki, üç, dört diye dört evremiz var kanserlerde. Evre bir dediğimiz oluştuğu yerde kalmış, yayılmamış küçük bir kanserden söz ediyoruz. Evre dört dediğimizde oluştuğu yerdeki büyüklüğü ne olursa olsun, Uzaktaki bir organa sıçramışsa evre dört oluyor direkt. Bakın büyük birinci o ilk kısımdaki büyüklüğünü hiç önemsemeksizin. Oysa bir hasta evre bir olup evre dörtteki bir hastadan çok daha kötü durumda olabilir. Bunun yanında tersini düşünelim. Bir hasta evre dört olup kendini çok sağlıklı, hiçbir problemim yok, hiçbir sıkıntım yok olarak da hissediyor olabilir. Onun için bunun bir tanımlama olduğunu, önemi niçin var? Tabii ki önemi var. Evre dört demenin tabii ki önemi var. Tedavi seçeneklerini değerlendirmede önemi var. Evre dört olan bir hastada cerrahi tedavi seçeneği artık e, faydasını kaybetmeye başlamış demektir.
Hocam e, yani söylendiği gibi erken teşhisin e, bunun tedavisi konusunda çok çok daha artısı var değil mi?
Çok çok önemli. Çok çok önemli. Ee, erken tanı dediğimiz bir tümör yayılmadan başlangıç noktasında yakalamak demek aslında bunu. Erken yakaladığınızda hastanın ameliyat olma şansı var demektir. Oradan iyi bir operasyonla kanser ve yayılma ihtimalleri hepsi ameliyatla alınıp tekrar etmeden hayatına devam edebilir. Yani evre bir olması böyle bir avantaj sağlar. Erken evrede ise ameliyatla kurtulabilir. Ama şöyle bir şey gözden kaçmasın. Bir insan ameliyat olmakla kanserim tamamen bitti diyemez. Çünkü mevcut yapılan tetkikler, P E T çekimleri belli bir oranda yayılımları gösterebilir. Mikrometastazları gösteremez. Mikrometastaz dediğimiz mikroskobik düzeydeki yayılımları gösteremez. Onun için bir hasta ameliyat olsa bile bu hastalara destek tedavisi vermenin faydaları vardır. Destek tedavisinden maksadımız fitoterapi ve homeopati uyguluyoruz biz.
Hocam e, <laughs> lafınızı keseceğim ama evet. Devam edeceğiz inşallah reklam dönüşünde.
Tamam.
Kısa bir reklam arası, birazdan buradayız. İyi ki varsın, artık sona yaklaştık. E, Mustafa Iras hocama veda edeceğiz. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben e, konuyu şöyle bir toparlayayım. Hangi hastalar fitoterapi, fitoterapi desteği alabilirler? Kanserler yüzde seksen beşi epitel kökenlidir. Yani ortak bir kökenden kaynaklanır. O nedenle her türlü kanserde destek tedavisi alınabilir. Ne zaman alınabilir? Tabii ki ne kadar erken başlanırsa o kadar iyidir ama bütün kanser hastaları destek tedavisi alabilirler. Evre dört olsalar dahi destek tedavisi alabilirler. Hangi tür? Biz kanserleri genellikle bulundukları yere göre isimlendiririz. Onun için akciğer kanserleri, pankreas kanseri, mide kanseri, kolon kanseri, rektum kanseri, testis kanseri, over kanseri, rahim kanseri ve daha diğer adını saymadığım bütün kanser türlerinde destek tedavisi uygulanabilir. Prostat teda- kanseri ve iyi huylu prostat büyümesi, ikisinin bulguları birbirinin hemen hemen aynıdır. Sadece patolojide örnek alıp bakıldığında ayırt edilir çoğunlukla. Bunların her ikisi de destek tedavisi alabilirler.
Öyle ki iyi huylu prostat büyümelerinde sadece fitoterapik destekle ameliyattan kurtulabilir. Mutlaka demiyorum, kurtulabilir. Hastaların yaklaşık yüzde yetmiş kadarı fitoterapi desteğiyle çok başarılı bir sonuç alınabiliyor. Onun için denemekte fayda var. Onun haricindeki bütün kanser türlerinde denememiz, kullanmamız mümkün.
Teşekkür.
Hayatımızın konforunu değiştirmeden uygulayacağımız, bilen eğitimli doktorlardan alındığında zararsız bir tedavi, destek tedavisi olabilecek bir yöntemdir.
Teşekkür ederiz hocam.
Bütün hastalarımızın ve bütün Türkiye'nin e, kandilleri mübarek olsun.
Amin.
İnşallah kanserden kurtuldukları günü de bu şekilde ilan etmiş oluruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza <clears throat> sağlık. İyi ki varsın. Bir sonraki hafta devam edecek. Hayırlı kandiller.